Disney Junior'dan Aslan Koruyucularla sihirli anlar. Öte diyarın derinliklerinde sırtlanlar aslan koruyucuları tuzağa düşürür. Çıkış yok gibi görünmektedir.
Mecburen uzun yoldan gideceğiz.
O sana öyle geliyor.
Oo, yine mi?
Siper alın!
Kayon! Bunga!
Bunga! Hepiniz iyi misiniz?
Evet.
Be, ben de iyiyim.
Hadi bir daha yapalım.
Tabii. Sağ ol Beşti.
Poa.
Heavy Kabisa.
Bir günde aynı yerde iki toprak kayması olup bizim de tam ortada sıkışıp kalma olasılığımız ne kadar?
Neredeyse sıfır. Bu Canca'nın işi.
Aynen öyle Kayon. Tuzağa düştünüz. Ben kazandım. <laughs> Bugün öğle yemeğinde zebra var. Ve sen beni durdurmak için hiçbir şey yapamazsın.
Aklından bile geçirme Canca.
Aa, zavallı minik aslan koruyucular. Aslan Kayalı'nın koruyucularıymış. Koca bir duvarın ardında sıkışıp kaldılar. Kendi ayağınızla tuzağıma düştünüz. Veya tuzağım kafanıza düştü de diyebilirim. Hadi çocuklar, yiyebildiğiniz kadar zebra yiyin. Fazlası bile var.
İşte bana bunlarla gel.
Neyi bekliyorsun Kayon? Kükreyişi kullansana. Yık şu duvarı.
Yapamam Bunga. Zebralar fazla yakındalar. Seken taşlar onlara zarar verebilir.
Aa tabii.
Çocuklar, çocuklar.
Ono!
Merhaba Ono.
Ne yapabilirim bilmiyorum. Ama geldim işte.
Buraya kadar uçtun mu? He, demek daha iyi hissediyorsun.
Şey, hala pek iyi gördüğüm söylenemez.
Hiç önemli değil. Buraya kadar gelmişsin. Ve bana bir fikir verdin. Ono, şimdi kükreyişi kullanıp kayaları uçuracağım. Sen de zebralara git ve hepsini kanyondan uzaklaştır.
Bu kolaymış. Hemen gidiyorum Kayon. Aa, çekilin!
Panik ve kaçış, panik ve kaçış.
<laughs> Hepinizi kaçıracağımı biliyordum.
Vay canına. <laughs>
Bir şey görüyor musun minik bey?
Evet.
Sahi mi? Ono zebraları kaçırabildi mi?
Onu bilmiyorum. Sadece taşları görüyorum.
Ah.
Merak etmeyin. Eminim Ono başarmıştır.
Kayon, Kayon. Zebralar harekete geçti. Artık kükreyişi kullanabilirsin.
Sağ ol Ono. Arkadaşlar arkama geçin.
Hadi ya.
Ee, planda ne oldu Canca?
Ben de plan bitmez Kayon. Ee, yeni plan arkadaşlar. Kaçın! Bu iş burada bitmedi Kayon.
Sırtlanlar kazandığını düşündü. Ancak Kayon kükreyince aslan koruyucuları kimse durduramaz. Yeni bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Unutmayın, Aslan Koruyucuları Disney Junior'da izleyebilirsiniz.